Merhabalar. Çok katlı kübik ve çok katlı prizmatik epiteli anlatacağım. Organizmamızda çok az yerlerde bulunan epitel, bu epiteller özellikle salgı boşaltım kanalları duvarında görülmektedir. Kıl foliküllerinde, ovaryum foliküllerinde de çok katlı kübik epiteli görmek mümkündür. Çok katlı kübik ve prizmatik epiteli tükrük bezi salgı epitelindeki boşaltım kanallarında göstereceğim. Önce tek katlı kübik epitelleri bir hatırlatma babından görelim. Görüntünün ortasında tek katlı kübik epitel hücreler bir araya gelmişler ve yuvarlak bir şekilde bir araya gelip bir boşaltım kanalı oluşturmuşlar. Bu boşaltım kanalını oluşturan hücreler mesela bir, iki, üç tane hücrenin çekirdeği yan yana bulunuyor ve tek sıra halinde bir halkavari bir araya gelip ortalarında lümen oluşturacak şekilde bir araya gelmişler ve bir bazal lamina üzerine oturan tek sıra hücreler alttaki bazal lamina üzerine tek sıra halinde oturmuşlardır. Bir hücrenin üzerine diğer bir hücre katı yoktur. Tek sıra haldedir. Bu dokuya tek katlı kübik epitel dokusu diyoruz. Salgı boşaltım kanalları ilerledikçe loblardan gelen, lobçuklardan gelen kanallarla birleşip gittikçe büyürler ve büyüdükçe de kanal çapı, dolayısıyla kanal duvar yapısı da artmaktadır. Kanal duvar yapısı şöyle görüldüğü gibi artınca şurası kanalın lümeni, lümendeki muhtemelen salgıya ait görüntüler. Kanalın duvarını oluşturan şu epitel dokuya odaklanıyoruz. Şöyle çok katlı kübük kübük hücreler bir araya gelmişler. En alttaki hücreler bazal laminaya oturmuş iken onun üzerine bir iki kaç tane daha hücre katı üst üste gelecek şekilde düzenlenmişler. Bu şekilde görünen epitel dokularına çok katlı kübik epitel dokular ismi veriyoruz. Bir örneğini de burada salgı boşaltım kanalında görmüş olduk. Çok katlı kübikten sonra prizmatik epitel görüntüsünü görelim.
Büyükçe bir boşaltım kanalı. Biraz önce de söylediğim gibi salgı kanalı büyüdükçe duvar yapısı kalınlığı da artıyor ve duvar yapısı çok katlı kübüye ve çok katlı prizmatik epitel dokusuna doğru dönüşüyor idi. Şöyle gördüğümüz gibi salgı boşaltım kanalından biraz daha uzunlamasına geçmiş bir kesitte görünüyor. Şimdi şu en alttaki hücrelere bakıyorum. Biraz daha kübik, oval görünümlü hücreler. Ve bu hücreler alttaki bazal laminaya tek sıra halinde oturmuşlar. Bu hücrelerin üzerine şöyle görüldüğü gibi daha uzunca, yani boyu eninden en az iki üç kat fazla olacak şekilde görünen şu prizmatik hücreler alttaki tek sıra halindeki hücrelerin üzerine oturmuşlar. Yani en az iki katlı bir hücre tabakası var. Bu şekilde hücrelerin organizasyonundan oluşmuş epitel dokularına çok katlı prizmatik epitel dokusu ismini veriyoruz. Bu dersten anlatacaklarım bunlardan ibarettir. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.